Merhaba. Merhaba gerizekalı. Nasılsın?
Merhaba, termostat kontrolünü yapacağız. Termostat nedir, ne işe yarar? Termostat ısıya bağlı bir anahtardır. Su belli bir sıcaklığın üzerine çıktığı zaman mekanik olarak açılan ve suyun devir daimini sağlayan bir mekanik bir anahtar. Mesela 100 derecenin üzerine çıktığı zaman açılıyor kendi kendine. Suyun devir daimini sağlıyor. Şimdi bu motosikletimizin hem termostatının olduğu hem de su sıcaklığı sensörünün olduğu bir kısım testlerini yapacağız. Bunun testini sıcak su kullanarak, ikisinin de testini sıcak su kullanarak yapacağız. Bunun testi içinde bir multimetre kullanacağız. Hani bende böyle bir clamp metre var ama ampermetre sanıyorum ki o da işe yarayacaktır. Şimdi bunun testini nasıl yapıyoruz? Önce bunu açıyoruz. Bunun içinden anahtarımız çıkacak, termostatımız çıkacak. Termostatımızı çıkarttıktan sonra termostatı sıcak suya koyuyoruz. Ve sıcak suyun içinde bekledikçe ve suyun sıcaklığı da yükseldikçe, eğer suyu soğuktan sıcağa doğru ısıtmaya başlamışsak zamanla açılıyor. Ve bunun testini yapıyoruz. Onun işte sıcaklıkları var. Anahtarından anahtarına göre değişiyor işte. Kimisi 80 derecede açılıyor, kimisi 90 derecede açılıyor vesaire vesaire. O motosikletin yapısına ya da anahtarın yapısına göre değişiyor. Şimdi bunun da belli direnç değerleri var. Ona da geleceğim. Şimdi içini açıp anahtarı çıkartalım. Ondan sonra da bu termostatın testini yaparız. Bunu açtıktan sonra bu şekilde yerinden çekip çıkartamıyorsanız, ben ilk defasında çekip çıkartamamıştım. Bu taraftan zorlamayın. Bunun böyle şu an gözükmese de şöyle göstereyim. Böyle bu termostat bu arada. Bunun böyle omuz kısımları var altında. Bunun altına gelen. Buradan yukarıdan çekelemek yerine oradan bu şekilde bastırırsanız böyle bu kendini atıyor. Şimdi burada neler var? Bu termostatımız. Bunun birazdan testini yapacağız. Şimdi burada bayağı bir pas oluşmuş. Burada bir tane O-ring var. Bu O-ring'i çıkartıp değiştiririz büyük ihtimal. Bunların temizliğe devam ederiz. Ondan sonra tabii de bunun testi var. Şimdi bunun testini yaparak devam edebiliriz.
100 derece geçmesi gerekiyordu. Aa, açılıyor lan bu. Yavaş yavaş açılması lazım.
Evet, gördük ki bu çalışır durumdaymış. Şimdi bu yüzeyleri falan bir temizleyeceğiz. Onun arasında da bunun testini yapacağız. Bu bizim su sıcaklığı sensörümüz. Şimdi Kawasaki'nin dediğine göre bunun testini şöyle yapıyoruz. Sıcak su kullanıyoruz. Su 80 dereceye geldiğinde, tabii bu termometreye de ihtiyacımız var ama maalesef bende şu an termometre yok. Su 80 dereceye geldiğinde bu 57 ohm civarında okumalı. Bu arada bir multimetreye ihtiyacımız var. Videonun başında söylediğim gibi. 57 ohm, 80 santigrat civarında 57 ohm, 80 santigrattan yukarı kaynama noktasına 100 dereceye çıktığımızda da işte 27 ohm civarında bir direnç göstermeli. Eğer o ayarlarda değilse, o dirençlerde değilse bozuk olduğunun göstergesi. Şimdi bunun da testini yapalım. Bu anahtar biraz sıkıntılı. Şöyle yalama yaptığını zannediyorsunuz. Bunu çevirip açıyorsunuz. Sonra bir süre sonra yine dönmeye dönmeye başlıyor, böyle boşa dönüyor. Ama olay şu ki bunun böyle bir kısmı var. Burada metalin içine bunu biraz böyle bastırarak sokmuşlar. Yerine sıkı giriyor. Bunu yerinden çekip bu şekilde çıkartıyorsunuz. Isı sensörünü böyle ölçüm aletinin kablolarını da uçlarına bağlayarak kettle'ın içine yerleştirdim. Şimdi değer okuyor ama bizim şu an bakabileceğimiz değer kaynama değerleri. Kaynama değerleri de işte 100 dereceye çıktığında 27 ohm'a falan düşmesi lazım. Şimdi kettle'ı çalıştırıp bakalım hangi ohmajları okuyacağız. Onu bir görelim. Bu sensörü kaynama noktasına kadar çıkardık ama 75 ohm'dan aşağı indiremedik. Üreticinin bize dediği, Kawasaki'nin bize dediği kaynama noktasında 25 ohm, 80 derece civarında da 57 ohm okuması lazım. Ama iki değeri de yakalayamadık. Hani 75 ohm'un altına hiç düşemedik zaten. Belki başka bir versiyondur. Versiyon arasında işte parça farkı vardır. Hani belki öyle bir fark vardır. Onu araştırmam lazım.
Radyatörün üzerinde termostat fan anahtarı diye böyle bir anahtarlayıcı parça var. Fanın devreye girmesini sağlayan. Şimdi bunun bir kontrolünü yapabiliriz. Bunun çalışıp çalışmaması motorun sağlıklı bir şekilde soğutulması için önemli. Onun testini yapmamız gerek. Şimdi Kawasaki GPZ500 modeli bu. Şimdi üreticinin dediği de bu anahtar su sıcaklığı, radyatörün içindeki su sıcaklığı 94 ve 100 derece arasındayken bu iki uç arasındaki direnç değeri, burası şasi dediğimiz parça, yani eksi kutbu, burası da artı kutbu. Bu ikisi arasından bir direnç ölçümü aldığımızda su da işte 94-100 derece arasındayken bunun 0,5 ohm ve aşağısı olması gerekiyormuş. Su işte 90 derecenin altına indiğinde 1 ohm ve yukarısında olması gerekiyormuş. Şimdi bunun bir kontrollerini yapacağız. Bunu buradan çıkartıp sıcak su yardımıyla bunun bir ölçümlerini yapacağız. Bakalım değerler tutuyor mu? Şu an açıktan ölçtüğümde hiçbir ben okuma alamadım. Belki elimdeki multimetrenin sınırları içinde değildir. Çünkü o mega ohmları falan okumuyor. Şu an bir okuma alamadım. Bir de ısıtıp deneyelim bakalım. Şimdi böyle bir kettle'ın içine bu anahtarı yerleştirdim, suyun içine. Yani ısıtıcıya değmiyor tabii ki. Şimdi artı ve eksi uçları gördüğünüz gibi bu proplara, bu ölçüm aletinin uçlarına ikisini de bağladım. Şimdi ısıtıcıyı açacağım ve bakalım multimetrede nasıl değerler okuyacağız. Evet, gördüğünüz gibi bu termostat fan anahtarının kontrolünü yapmış olduk. Gerektiği gibi, en azından yani gerektiği gibi çalışıyor gözüküyor ama tabii ki bir termometre ile bu ölçümleri yapmadık. Hani 100 derecenin üzerinde mi, 100 derece, yani 100 dereceden ne kadar, ama aşağı yukarı suyun kaynama noktasından 100 derece olduğunu bildiğimiz için bunun da %90 oranında çalıştığından eminiz.
Orijinal üstünden çıkan O-ring'i değiştireceğim. Gördüğünüz gibi tamamen dümdüz hale gelmiş. Kendi görevini yerine getiremez hale gelmiş. Daha önce bir videom var O-ring nasıl yapılır diye. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi böyle elimde bir O-ring yapmak için kullanacağım uzun malzeme var. Bu da kendisi de bir O-ring zaten ama kocaman. Şimdi bunu kesip uygun uzunlukta kesip daha sonra yapıştıracağım. Testlerimizi yaptık. Temizleyebildiğimiz kadar temizledik her şeyi. Bir öncekine göre, içini açtığımıza göre çok daha şu an iyi durumda ama kötü durumda olan yerler de var. Mesela burada delikler falan oluşmuş zamanla. Hani nedeni ne bilmiyorum. Acaba yanlış soğutucu sıvı mı kullanıldı bilmiyorum. İşte bunu da araştıracağım. Acaba başka bir versiyon mu bu yoksa bu işini görmüyor mu? Onu da bir araştırırım. Dediğim gibi bu her şeyi temizledik. Civataları, mivataları falan temizledik. Bu O-ring'i yenisini yaptık. Ki beklenen bir şey onca yıldan sonra O-ring'in değişmek istemesi. Üzerine diyebileceklerim bu kadar. Bunu yerine takarken Loctite kullanacağım. Böyle zayıf bir ki su kaçırmasın sağından solundan diye. Asıl amacım o. Diyebileceklerim bu kadar. Şimdi toplamasını yapalım.
Termostatımızın ve sıcaklık kontrolü sensörünün kontrollerini yapmış olduk. Aynı zamanda bu parçayı temizledik, iyileştirdik. Herhangi bir yorumunuz, öneriniz, isteğiniz, dileğiniz varsa aşağı yorumlar kısmına bırakabilirseniz, kanalıma abone olursanız ve Patreon'dan beni takip ederseniz bana yardımcı olmuş olursunuz. Tabii ki mutlu olurum. İzlediğiniz için de teşekkürler.